Evet efendim, Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz. Tabii ki Türkiye'nin gündemi sıcak. Gündemi anlamak için biraz da iş adamlarını duymak lazım. İş adamlarının, daha doğrusu iş insanlarının, yeni kavram bu tabii ki. İş insanlarının dertlerini dinlemek, onların projelerini görmek ve şu Covid on dokuz koronavirüs karşısındaki e, gelişmeleri onların sayesinde izleyebilmek. Çünkü yeni normal bu, buna göre hareket edeceğiz. Biz de MÜSİAD Ankara Şube Başkanımız Hasan Basri Acar'ı konuk ettik. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
E, e, Sayın Acar, e, MÜSİAD, MÜSİAD Ankara kimliği bize biraz açabilir misiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Yani izleyicilerimiz sizi bilsinler.
MÜSİAD biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan yılında bir grup genç iş adamı, o yılların genç, genç doksanların delikanlılarının o heyecanla memlekete hizmet etmek, memleketi daha ileriye götürmek ve e, sivil toplumun ne olduğunu gösterebilmek için bir araya gelip e, kurdukları bir teşkilat.
doksanların delikanlıları.
E, O günden bugüne e, on bir bine yaklaşan üyesiyle, altmış bine yakın işletmesiyle, iki milyona yakın da istihdam sağlayan bir sivil toplum kuruluşu haline geldi. Ve e, bugüne kadar da birçok e, ekonomik ve siyasi yönde e, idarecilerimize, siyasilerimize e, öncülük edecek fikirlerde ve girişimlerde bulundular. Bugün de e, ülkenin ekonomik olarak ve siyasi olarak neredeyse bel kemiğini oluşturan bir yapı bu MÜSİAD'ın içerisinden çıktı.
Şöyle diyebilir miyiz başkanım? Ee, hani Cumhurbaşkanımız söyledi ya, asırlık uyanış. Ee, Türkiye tabii ki o uykuya sindirmeye götürüldüğünde üretemezsin de deniliyor. Ee, sadece bir taşeron sistemi var. Yurt dışından temsilcilikler. Bu dönemin bitişi, biz artık üretmek istiyoruz diyen insanlar mı MÜSİAD?
Evet, evet, evet. Aslında bu fikir, bu düşünce rahmetli Erbakan hocamızın yetmişli yıllarda başlayan bir hareketi. Maalesef o hız ve dinamizm, üretmek, sanayi, yani o gün hiç kimsenin daha ifade etmediği ağır sanayi hamlesi diye çıkış yaptığı günler bunlardı zaten.
Hız, dinamizm buradan geliyor.
Yani bu uyanışa sebep olmaktı. O günlerde ben çok iyi hatırlıyorum. Genel Balgat'ta yine genel merkez binasının karşısında bir bina tutulmuştu ve tüm sivil toplum kuruluşları, yani TEKDER, HUDER gibi teknik elemanların, hukukçuların ve birçok sivil toplum kuruluşunun tohumları o zaman atılmıştı. Bu düşünce o zamandan yeşermeye, o zamandan harekete geçmeye başlamıştı. MÜSİAD geç de olsa bin dokuz yüz doksan yılında yine hocamın verdiği bu düşünce ve bu dinamikle harekete geçti ve kuruldu.
Evet. Üreten iş adamları, iş insanları diyelim.
Üreten iş adamları, üreten iş adamları, iş insanları e, ifadesini ben e, bilmiyorum ne kadar e, çok benimseyemedim. Yani iş adamı de, denildiği zaman adam demek erkek demek anlamında değil.
Değildir.
Yani adam, cinsiyete yönelik bir kavram değildir.
Adamlık yani cinsiyete yönelik değildir.
Onun için biraz sanki iş insanları bize dışarıdan dayatılıyormuş gibi geliyor.
Evet, ithal ediliyormuş gibi.
Ha, ithal böyle e, farklı iş, iş, iş adamları, iş adamları dediğimiz zaman biz şunu e, e, hanımefendiler, e, iş kadınları da şunu bilsinler ki biz hepsini ifade ediyoruz yani burada.
Biz de o zaman sizin gibi iş adamları diyoruz başkan. Peki e, şu, tabii zaten üyeleriniz de var.
Evet, üyelerimizi.
Şu anda faal neler yapıyorsunuz MÜSİAD Ankara Şube olarak? Onlardan biraz bahseder miyiz?
Bu bizim e, MÜSİAD Ankara olarak üyelerimize yönelik ekonomik, ticari, sosyal, kültürel alanlarda e, faaliyetler ve girişimlerimiz var. E, ko, e, oraya gelmeden önce Covid öncesi bizim, ha, geleceğiz.
Üniversite işbirliğiniz var. Ona gireceğiz, ona gireceğiz.
<laughs> E, Covid öncesi e, alanında etkin olan, alanında uzman olan, ekonomik yönden, siyasi yönden, bürokrasi yönünden e, üyelerimizi aydınlatacak konuklarımız olurdu. Şubemize vizyon sahibi, vizyon sahibi, yani bizim iş adamlarımızı daha ileriye taşıyacak düşüncelerini ve onların işlerini kolaylaştıracak, yatırımlarını kolaylaştıracak, ufuklarını açacak, vizyon sahibi yapacak e, faaliyetlerimiz oldu, oluyor idi.
Vizyon sahibi, bir bilenler.
E, Covid sonrası da bunu webinar üzerinden e, yine bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunu sadece ticari yönde, siyasi yönde de yapmıyoruz. Yani e, ahlaki yönde, e, insani yönde ki konuklarımız da mesela en son e, seri olarak yaptığımız eski Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez hocamızla e, ayda bir yaptığımız e, programlarımız var.
Evet.
E, onunla da birçok e, eksiğimizi de e, tamamlamış oluyoruz. İnsan bir bütündür. Yani insan sadece madde değildir, manevi e, alanda beden değildir, ruhtur. İkisini bir araya geldiği zaman bir bütün oluyor. E, biz bu bütünlüğü sağlayabilmek için her alanda üyelerimize e, fayda sağlamaya, destek olmaya çalışıyoruz.
Dün bir televizyon dizisinde vardı, iş adamının kızı gizli gizli para biriktirmiş, onlarla aşevi açmış diye. E, babası da tencereye pilav, fasulye doldurmada yardım etti.
Evet. Evet.
Evet, önemli tabii.
E, zaman zaman e, üyelerimizi e, birbirlerine kaynaşmaları için kahvaltı programları e, yapıyorduk.
Ekranı bu arada geldi MÜSİAD üyelerimiz.
E,
Tam arkanızda efendim, şöyle görebilirsiniz.
<laughs> evet, evet, çeşitli e, ziyaretlerimiz, etkinliklerimiz, bakanlarımızla, bürokratlarımızla birçok e, e, programlarımız da olmuştu.
Görsün. <laughs>
Yine e, hem üyelerimize yönelik hem bizim bildiklerimizi bürokrasiye aktarmak, siyasete aktarmak hem de onlardan alacaklarımızla da biz de yolumuza devam etmek için bu tür e, girişimlerimiz ve ziyaretlerimiz her zaman için olmuştur ve olmaya da devam edecektir.
Başkanım, e, müsaade ederseniz biraz hızlı gideceğiz. Çünkü bu gündemi tartışıyoruz. E, Bu Covid on dokuz meselesi var. Pandemi, koronavirüs denen bir mesele. Hepimiz karşı karşıya kaldık ama üretime çok etkisi var. Genç MÜSİAD'a bir talimat verdiniz mi? yirmi yıl sonrası için bu değerlendirmeyi çok iyi yapın diye. Ve şimdi ne yapacağız? Onunla yaşayabilecek miyiz, üretebilecek miyiz?
Covid e, biliyorsunuz e, geçmişte de yüzyıllar, yüz yıl önce de ve daha önceki yüzyıllarda da e, insanoğlu bu tür e, virüslerle, bu tür sıkıntılarla karşı karşıya kalmış. Ama maalesef insanoğlu çabuk unutuyor. Biz onu şöyle değerlendiriyorduk. Artık bu virüs, bu hastalık, bu salgın geçmişin az gelişmişliğin bir hastalıkları. Artık bu teknolojinin, bu gelişmişliğin bu noktaya geldiği bir aşamada böyle salgın olmaz derken bununla karşı karşıya geldik ve öyle bir noktaya da geldik ki artık bununla da yaşamak zorunda olduğumuzu gördük. Yani başlangıçta belki ilk üç ayda geçecekmiş gibi, hızlı bir şekilde atlatacakmış gibi görünürken bunun daha önümüzde uzun yıllar birlikte yaşayacağımız bir sürece girdik. Yani yeni bir dünya düzenine, yeni bir sisteme doğru, yeni bir yaşam şekline doğru geçiş yaptık.
Tam burada. Yeni normal bu diyorsunuz. Tam
Yeni norm, yeni normal dediğimiz artık bununla maalesef yaşamaya alışacağız.
Tam buna paralel sormak istiyorum. Bugün e, Cumhurbaşkanlığı e, işte hükümet toplantısı var. Bu, bu kabine öncesi Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki daha sıkı tedbirler almalıyız. Burada sizin beklentiniz ne? Bugün bu konuda nasıl tedbirler alınmalı, nasıl bir yol izlenmeli?
Başlangıçta ilk üç ayda biliyorsunuz çok sıkı tedbirler alındı. Yani belki şu bizim için de bir şanstı. Diğer Batı ülkelerine göre biz Covid'le biraz daha geç tanıştık. Bu arada hem sağlık yönüyle hem ekonomi yönüyle bir hazırlık sürecini yaşadık ve karşılaştığımız zaman Batı'ya göre biz bu Salgınla çok iyi mücadele ettik. Evet. Ama e, belki şunu göremedik. Yani bütün tedbirleri biz ilk üç aya göre aldık. Yani üç ayda bitecekmişçesine çok sıkı tedbirler alındı. Çok sıkı karantinalar ve yasaklar getirildi. Ama e, sonunda gördük ki e, işin ekonomik yönü sağlık yönü kadar önemli. Yani insanlığın ve insanların hayatta kalması için ekonominin de devam etmesi gerekiyor. İkisinin, ikisinin bir arada yürütülmesi gerekiyor.
Üretim devam etmeli.
İkisinin bir arada yürütülmesi için de ikisinin birbiriyle iç içe tedbirlerin alınması. Yani çok katı, sıkı, karantina kapatıcı değil, hem üreterek hem yaşayarak e, bu tedbirlerin alınması, yaşarken tedbirlerimizin alınması, insanları eve kapatarak değil de hayat devam ederken tedbirlerin alınması gerektiğini gördük. Ben e, en son e, yapılan toplantılarda da e, alınacak kararların kanaatimce eski e, karantina günleri, eski kapatılan günler, üç gün çalışıp dört gün evde kaldığımız günler değil, yeni normal e, hayatımız devam ederken alacağımız tedbirlerden oluşacağı kanaatindeyim. E,
MÜSİAD Ankara olarak çok önemli Anadolu Ajansı'yla ifade ettiğiniz bir konu var. Tam bunun üstüne konuşalım aslında. Ekonomi Bilim Kurulu. Yani yeni normalde ekonomi nasıl işleyecek, herhalde üretim sistemi nasıl olacak, çalışma dünyası nasıl olacak? Bunu biraz açar mısınız? MÜSİAD Ankara olarak neyi planladınız? Hedefiniz?
bunu, bunu e, biz bu teklifimizi ilk e, Sağlık Bilim Kurulu oluşturulduğu günlerde yapmıştık. İlk o tedbirlerin alındığı günlerde, pandemi ortaya çıktığı dönemde yapmıştık.
Pandemi ortaya çıktığında.
Oradaki düşüncemiz şuydu. E, demin de ifade ettiğim gibi sağlık ne kadar önemliyse ekonomi o kadar önemli. İkisi birbirinin bütünü. Yani bir parçanın iki yarısı, bir elmanın iki yarısı gibi. Yani birini ihmal ettiğiniz zaman diğeri bozuluyor. Diğeri ihmal ettiğiniz zaman öndeki bozuluyor. Yani sağlığı ihmal ederseniz ekonomi bozuluyor. Ekonomi ihmal ederseniz sağ... Yani biz ikisini bir, birlikte bir arada götürebileceğimiz çözümler üretmeliyiz. E bunun için de aynı Sağlık Bilim Kurulu gibi Ekonomi Bilim Kurulu da oluşmalı. Hatta bu iki kurul birbirleriyle çok iyi koordinasyon içerisinde çalışmalı. Ben şöyle de bakıyorum. Ee, insanımız bilim kurullarının aldığı kararlara daha çok riayet ediyor, daha çok benimsiyor. Yani onu e, bir siyasetçinin veya bir bürokratın e, ağzından dinlediği gibi değil, e, kendi sesi olarak kabul ediyor. Daha bilimsel olarak kabul ediyor e, ve daha kolay benimseyerek o kararları uygulayabiliyor.
İşin erbabına sormak.
Dolayısıyla işin erbabı, dolayısıyla Ekonomi Bilim Kurulu da aynı şekilde e, siyasetin dışında, yine siyasetçilerin olduğu ama siyasetin dışında sivil alanda olan İşin uzmanlarının bir araya geldiği, akademisyenlerin, ekonomistlerin, e, siyasi, siyasilerin, teknokratların, bürokratların bir araya geldiği, evet, iş sivil toplum kuruluşunun kuruluşlarının temsilcilerinin bir araya geldiği bir yapı oluşup da iki tarafta hem Sağlık Bilim Kurulu hem Ekonomi Bilim Kurulu olarak koordineli bir şekilde kararlar alınacak olursa insanlarımızın bunu daha iyi benimseyeceği ve daha doğru kararlar çıkacağı kanaatindeyim.
İş teşekküllerinin.
Çünkü Sağlık Bilim Kurulu karar alırken ekonomiyi ekonomistler kadar iyi bilemiyor veya ekonomi, ekonomistler karar alırken sağlıkçıların aldığı kararları çok iyi bilemiyorlar. Ama birbirlerinin içerisinde e, koordineli bir şekilde kararlar alınırsa çok daha faydalı, e, çok daha verimli bir döneme yaşar ve e, bu sıkıntıyı daha kolay atlatırız kanaatindeyim.
Hatta şöyle söyleyelim mi Sayın Başkanım? Aslında siz bu konuda e, çok daha yardımcı olabilirsiniz. Şehir hastanelerinin sayısı hızla artıyor. E, bunu yönetirken de tabii malzeme e, kullanımı, cihaz kullanımı, teknik cihaz alımı, bu bir ekonomi işi.
Evet, ayrı bir.
Bunun ayrı bir yöneticisinin olması lazım. Yani zaten e, sağlık konusunda tıp bilim insanlarımızın zaten ekonomiye ihtiyacı var. Bu yöneticilere ihtiyacı var ki hastane işletme yöneticiliği diye bir birim bile var.
Evet. E zaten e, çok da birbirinden ayırmak da mümkün değil. Yani bu ikisini birbirinden ayrı birimler de değil.
Evet. Yani
Dediğim gibi yani insanın e, bedeni ve ruhu olduğu gibi bir bütün nasıl oluşuyorsa ekonomi de sağlık da birbirlerinin içerisinde bir bütün aslında.
evet. Burada tam şunu sormak istiyorum. Bunun akabinde bir sorunun daha devamını getireceğiz. Şimdi sağlıkta başarılı e, hastaneler, tesisler ortaya koyuyoruz ama sağlık makine cihazlarını üretmemiz gerekiyor. E, devletin en üst yönetimi de Ankara bir sağlık vadisi olacak dedi. Bazıları bunu yanlış anladılar, cihaz üretimi. MÜSİAD olarak da sizin şöyle bir katkınız var. Diyorsunuz ki ihracat yapıyoruz, tamam. Ama bazı ara ürünleri biz e, e, ithalat e, da sağlıyoruz. Biz bunu burada milli ve yerli üretmeliyiz. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Ve bu hususta bizim e, üyelerimizin ciddi manada girişimleri var. Yani üyelerimizden yerli olarak ilaç üreten firmamız var, firmalarımız var.
Bu çok önemli, altını çizelim.
E, Sincan, yerli olarak ilaç MÜSİAD üyeleri var.
Yerli olarak e, e, ilaç üreten MÜSİAD üyeleri var.
Sincan Organize Sanayi'nde, Ankara'da. Yerli olarak kalp, e, yapay kalp üreten, yapay anjiyo e, cihazları üreten firmamız var temelli organize sanayinde.
Bu çok önemli. Burada bir ara sorun yaşamıştık.
Evet.
Hı.
Evet, yani e, ayrıca en önemli şeylerden birisi yine üyelerimizin e, bir arkadaşımızın ne tıp eğitimi almış bir arkadaşımız e, anlattığı bir anının arkasından kendi girişimiyle ülkemize çok ciddi manada katkı oldu. Bu İran'a e, karantina veya işte yaptırım e, döneminde İran'ın on beş bir hafta içerisinde on beş bine yakın hastasının kaybettiğini, sebebinin de sadece şırınga ve iğnesi.
Şırınga.
Şırınga ve iğnesi. Yani bunu dışarıdan alamadığı için e, insanlara aşı yapamadı, ilaçlarını veremedi, e, kanal, e, damar yolu açıp oradan serumunun takılamadığı dönemlerden dolayı ciddi manada insanını e, kaybettiğini ve bunun arkasından da kendi yatırımlarını yaparak İran kendisinin yerli milli enjektörünü ve iğnesini ürettiğini söylemişti. Onun akabinde kendi girişimleri oldu. Şu anda Gölbaşı'nda yeni kurduğu bir fabrikayla İran'dan getirdiği iki uzman arkadaşla o fabrikadan, yani işin know-how'ını oradan alarak ve makineleri de yurt dışından getirerek tesisi kurdu. Şu anda üretimi yapıyor. Ülkemizin hem kan tüpü hem enjektör hem de iğne için de hazırlığı var. İğne üretimi için. E, Bu da sağlık yönüne bizim MÜSİAD'da hem yerli ve milli olması açısından e, hem de kendi sanayimizin gelişmesi açısından ciddi manada girişimlerimiz de var.
Bu konuda görüyoruz ki hani böyle sadece bayrak asarak işte hamaset sözleri değil, MÜSİAD e, terör ve dış politikada devletinin arkasında olduğunu görüyoruz.
Her zaman, her zaman.
Evet, bunu da uygulayarak söylüyor. Evet, yani işin e, bu, bu önemli.
Uygulayarak söylüyoruz, evet, uygulayarak yapıyoruz.
E, tabii bunu uygularken e, son derece önemli bir şey nokta var. Reel sektörü finansın e, düşünüp düşünmediği. Bu nedenle Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ı ziyaret ettiniz. Ne söylediniz? Onlardaki yaklaşım nasıl?
Ee, Murat Bey'e öncelikle gittiğimizde e, teşekkür ettik. Ya bu e, son dönemde e, göreve geldikten sonra almış olduğunuz cesur kararlarla faizleri ciddi manada düşürdünüz. Biliyorsunuz faizler düşmez, düşürülemez diye belli e, kesimlerin e, tepkileri ve endişeleri vardı. E, kararlı bir şekilde e, faizleri e, sekizlere, sekiz yirmi beşlere inecek e, seviyede aşağı çektiler ve uyguladılar ve kabul gördü. Bunlar faiz lobisine rağmen faizin e, yani hem iç hem dış lobi ikisi birden e, ona rağmen bundan dolayı kendisine teşekkür ettik.
Türkiye'deki faiz lobisine rağmen. Değil mi? Çünkü MÜSİAD üreten insanların bir arada bulunduğu yer.
Çünkü faiz bu ülke bir ülkenin başının belası değil faiz. Yani faizden ve enflasyondan kurtulmadıkça bir ülkenin gelişmesi, büyümesi, gelişmiş ülkeler seviyesine çıkması mümkün değil. Yani Bunun içine müneccim olmaya da gerek yok. Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman faizlerin nerede olduğu, enflasyonun nerede olduğu, yatırımlara nasıl teşvikler verildiği, yatırımlara sıfır faizlerle destekler sağlandığı ve bunun da o ülkelerin yatırımının, ihracatının geliştirildiği ve sanayisinin geliştirildiğini hep birlikte görüyoruz. Bunu aynısını dönüp kendimizde de uygulamamız gerekir.
Yani üretime yönelik bir ekonomiyi ortaya çıkarmak lazım faiz ve ranttan ziyade.
Üretime ha, şunu ifade ettik, hem bizim bulunduğumuz dönemde hem de Merkez Bankası Başkanımızın bulunduğu dönemde maalesef iki krizi birden yaşadık. Evet. iki bin on sekiz Ağustos'unda ki bir dış e, ekonomik saldırıyla e, yaşadığımız bir kriz. Bunu tam yaralarını işte iki bin on dokuzun dördüncü çeyreğinde ve iki bin yirminin birinci çeyreğinde sarma noktasına gelmiştik. Ekonomi artı bir büyümeye beşler, altılar, yediler seviyesinde bir büyümeye geçmişti ki arkasında Covid'le tanıştık.
Evet. Covid tabii kötü yönleri var ama siz Covid'i bir avantaja çevirmek için şöyle yola çıkmışsınız. E, tersine beyin göçünü. Hani Covid'le yurt dışından birçok insan mecburen geri döndüler. Geri dönüş yapanlar oldu. Orada kalanlardan da ülkesini tercih etmek isteyenler MÜSİAD olarak birden hoş geldiniz, ülkenize hizmet için buyurun dediniz. Biraz anlatır mısınız?
Fakat, e, tabii bu bizim tersine beyin göçü düşüncemiz çok eskilere dayanıyor.
Evet.
Yani e, hani aldığımız eğitim döneminde de kendi arkadaşlarımızda da çevremizde de gördüğümüz bir Türkiye'de eğitim aldıktan sonra hep bir yurt dışına gitme hevesi.
Şunu söyleyelim efendim, Hasan Basri Acar bir ODTÜ'lü. ODTÜ'lülerin büyük çoğunluğu yurt dışına gidiyor.
Yurt dışında.
Evet.
Niye? E, çünkü hem teknoloji orada, hem akademik olarak ilerleyecek altyapılar orada, hem madde maddi imkanlar orada. E, dolayısıyla haklı olarak oraya doğru bir yönelme oldu. E, biz bunu hep içimiz acıyarak yaşadık. Onun için uzun zamandır hep tersine beyin göçü, yani bedeli ne olursa olsun, rahmetli Özal döneminde de bunu yaşamıştık, görmüştük. Bedeli ne olursa olsun o beyinleri e, biz tekrar geri almalıyız. Yani o beyinler artık gönderdiğimiz beyinler de değil. Yani orada daha gelişmiş beyinler haline geldiler. Onları alıp bizim sanayimizin, ekonomimizin gelişmesi için bedeli neyse diyorum. Hiç önemli değil. Çünkü kaybettiklerimizin yanında onlar vereceklerimiz o kadar küçük kalıyor ki onları tekrar ülkemize kazandırıp yerli ve milli sanayimizi tekrar ayağa kaldıracak ve dışa, bizi dışa bağımlılıktan kurtaracak teknolojileri ülkemize taşımamız gerekiyor.
Şunu söyleyelim mi? Gündem e, tabii programımız bugün, bugün günümüzde MÜSİAD Ankara, Ankara bir sanayici, bir üretim üssü haline e, getirmek için neler yapıyor ve öyle görüyor musunuz Ankara'yı? Bürokrasi şehri değildi.
Ankara, e, maalesef Ankara'yı sadece Ankaralılar sahipleniyor. Ankara'nın e, kendi öz E, sahipleri sahipleniyor. Ben burada biraz da sitem edeceğim. Siyaseten e, ve bürokrasiden Ankara'yı çok sahiplenme yok. Yani aslında Ankara sağlık bir şey, sağlık şehri. Ankara bir savunma sanayi şehri. Ankara bir sanayi şehri. Ankara bir tarım şehri. Ankara yani ülkenin bir özeti. Her yönüyle aslında altyapısı olan, e, dinamik insanları olan, yatırımcı ve girişimci insanları olan bir yapı. Bir de ben şu tarafı da ülkemizde bir eksiklik olarak görüyorum. E, bazı bölgelerde biraz kayırmacılık, artık hangi düşünceyle bilemiyorum. Yani bilhassa Marmara bölgesine yapılan ve yığılan yatırımları ben ülkemiz açısından çok sakıncalı görüyorum. Sadece Ankara değil, ülkemizin diğer bütün şehirlerine, Anadolu'ya bu yatırımların yayılması lazım. Hem stratejik açıdan hem de ekonomik açıdan. Yani biz ülkemizin her alanını, en ücra köşesini ne kadar gelişmiş hale getirirsek terörden de aynı nispette kurtulmuş oluruz.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla e, her yönüyle bizim ekonomimizi daha yaygın hale getirmemiz gerekiyor. Ankara'da bunlardan en şanssız şehirlerden birisi. E, yani biz Ankara, savunma sanayini Ankara'da tut, tutmaya çalışırken e, savunma sanayini e, maalesef başka yerlere taşıma çabaları var. Sağlıkta da aynı şekilde çabalar var. Ama Ankara bunu başaracak e, ve ülkemizin gelişimi için elinden geleni yapacak.
Evet efendim. Ee, sonun son sorusu olsun. Ee, MÜSİAD dediniz, eski anlayışlara karşı olarak yola çıktı. Faizin dışında üretime yönelik bir model ele alıyoruz diye. Ee, MÜSİAD Ankara'yı bu arada ekranlarda görebiliyoruz. MÜSİAD Ankara ile ilgili bir e, tanıtım projenizi. Bu da son derece önemli. Ziyaret ve çalışmalarınızı. MÜSİAD Ankara e, girişimcilere kapısı açık mı? MÜSİAD Ankara'nın kapısını çalıp e, üniversitelerle işbirliğiniz var. E, girişimci olmaya dediğiniz farklı konularda üretim yapmaya, sağlık savunmada yardımcı mısınız?
Her zaman, her zaman yani biz hem e, sanayicimiz açısından, hem girişimcimiz açısından, hem üreticimiz açısından Ankara'mızın e, birçok faaliyetleri de var. E, bu arada bahsetmediğimiz e, Ankara'nın faaliyetlerinden birisi de biz e, Ankara'da bulunan büyükelçilerle e, bir araya gelerek öğle yemeklerinde Ankara'daki sanayicilerimizi ve ihracatçılarımızı buluşturuyoruz.
Bu çok önemli. Evet.
Yani buradan işte Nijerya ile yaptık, Özbekistan'la yaptık, Roma, Romanya ile, Romanya, Macaristan'la, Romanya değil, Macaristan'la yaptık, Singapur'la yaptık. Bunlarla büyükelçiler kendi ülkelerini anlattılar. Bizim sanayicimiz de kendilerini büyükelçilere anlatarak araya Covid süreci girdi. Yoksa bu ülkelere karşılıklı ziyaretler, ziyaret programları da yapacaktık.
Evet. Yani işbirliği, ticaret e, anlaşmaları ve geziler.
Anlaşmaları ayrıca e, Kuzey Kıbrıs e, Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın e, Faiz Sucuoğlu geldiğinde özellikle bizim iş adamlarımızla görüşmek istedi. Aynı şekilde onunla bir araya getirdik iş adamlarımızı. En son geçen hafta da e, Bangladeş, Bangladeş e, Dışişleri Bakanı ülkemizi ziyaret etti.
Evet.
Büyükelçi, Ankara Büyükelçiliği'nin açılışı vesilesiyle bizim Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Bey de katıldı açılışa. Onun ertesi günü Ankara iş adamlarıyla, MÜSİAD üyesi iş adamlarıyla bir araya gelmek istedi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Faal olduğunuzu görüyoruz. Siz de söylediniz. Bizim Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız da söyler. Yeni Covid dönemi, yani yeni Covid'e alışarak yaşamak zorundayız. Ve Ekonomi ve Bilim Kurulu'nu istiyorsunuz.
Onu kesinlikle istiyoruz.
Evet. Çok teşekkür.
Onu, onu kesinlikle istiyoruz. Bu arada diğer Ostim Üniversitesi ile yaptığımız işbirliğinden haricinde diğer üniversitelerimizle de işbirliği, aynı işbirliği çalışmalarımız ve görüşmelerimiz de devam etmekte. Bunu da belirtmek isterim.
Sağ olun. Evet efendim, e, Sayın MÜSİAD e, Ankara Şube Başkanımız Hasan Basri Acar'la birlikteydik. Hakikaten o soyadının verdiği noktayla sonuç odaklı çalışıyorlar. Biz de söylüyoruz efendim, üretimin yanında olacağız. Üniversiteyle işbirliği içinde olacak iş insanları, iş adamları ve hepsinden ötesi e, ranta değil, üretime yönelik bir çabamız olacak. Efendim hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.